Bu videoda yatırım ve cari hesaplarınıza nasıl para transfer işlemi gerçekleştirebileceğinizi adım adım göreceksiniz. Birinci yol, Webborsam Mobil üzerinden para transferi gerçekleştirme. Webborsam Mobil uygulamasına giriş yapılarak hesaplar arası havale seçilir. Cep telefonunuza gelen 4 haneli doğrulama kodu girilir. Gönderen hesap olarak cari hesap, alıcı hesap olarak yatırım hesabı seçilir ve tutar bilgisi girilerek Devam butonuna basılır. Transfer işleminin yapıldığına dair onay bildirimi ekranda görünür. Hisse senedi ve VİOP hesaplarınıza ilişkin pozisyon detaylarına portföy ekranından ulaşabilir, ekranın altında yer alan hesap özeti butonuna tıklayarak portföy detaylarına ve işlem limit bilgilerine erişebilirsiniz. Yatırım hesabınızdan cari hesabınıza para transfer etmek istediğinizde ise gönderen hesap olarak yatırım hesabınızı, alıcı hesap olarak ise cari hesabınızı seçebilirsiniz. İkinci yol, Anadolu Bank mobil uygulama üzerinden para transferi gerçekleştirme. Anadolu Bank mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra ekranın altında yer alan transfer menüsünden yatırım para transferi seçilir. Açılan ekranda para göndermek istediğiniz işlem hesabı seçilir. İşlem türünün altında yatırıma para gönderme ve yatırımdan para çekme olmak üzere iki adet seçenek bulunmaktadır. İşlem türünü seçtikten sonra tutar bilgisi girilir ve devam edilir. Yatırıma para gönderme veya yatırımdan para çekme ile dilediğiniz işlem hesabınızı seçip, talep ettiğiniz işlem tutarını yatırım hesabınıza veya cari hesabınıza para transferi gerçekleştirebilirsiniz.